Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım birkaç resmi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunları videolarını izleyerek biraz zorla yaptım ama size göstereceğim. Burada bir bulutumuz var. Arkadaşlar şurada bir bulutumuz var. Sonra burada bir pastamız. Arkadaşlar iki pastayı, hangi pastayı beğendiniz? Bunu mu beğendiniz? Bunu beğendiniz?
Yorumları yazmayı unutmayın.
Aynen. Burada bir kendi kendime yapmayı denedim. Şöyle bir şey. Sonra bu var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayınız. Burada bir fincanımız var. Şurada da bir içeceğimiz var.
Arkadaşlar arda arda resim videolarımız gelecek.
Bunları da ben yaptım yine. Burada arkadaşlar hamburger adamımız var bir tane. Gözünü boyamadım nedense. Bak arkadaşlar en çok sevdiğim şu çikolata yaptım.
Arkadaşlar
Boyamasını kendim yaptım. Boyamasını göremedim. Arkadaşlar burada lollipopumuz var. Şurada bir donatımız var. Şurada bir çilekli sütümüz, dondurmamız. Burada da bir cupcake'imiz var. Arkadaşlar bu kadar. Size daha göstereceğim var da şimdi son bir resim daha devam ediyor resim. Daha büyüteceğim ve size göstereceğim arkadaşlar. Bir tane şundan çizmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Evet. Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Burada bir bulutumuz var. Onu çizmeyi denedim. O daha yeni gösterdiğim bulut resmini.
Arkadaşlar bu ilk videomuz. Sonra şeyimizi göstereceğiz, görüntülerimizi.
Evet, belki yarın ya da yarından diğer gün belli olmaz. Bu bulutu çizmeye denedim. Biraz zor çizmiştim de ilk yapışta video izleyince kolay oldu. Keçeli kalemle çizince biraz zor oldu. Ben normal kalemle çiziyorum aslında normalde.
Arkadaşlar video size hızlı gelecek, merak etmeyin.
Aynen.